Dilimde Kur'an, kalbimde iman. Dilimde Kur'an, kalbimde iman. Tesbihim her an elhamdülillah. Tesbihim her an elhamdülillah.
Hayırlı olsun efendim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an Keloğulları Kurşun Levha İnşaat'tayız. Merhabalar, bize kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Ali Gülsoy ben, firmanın şirket müdürüyüm. Firmamız Ankara'da faaliyet gösteren altmış beş yıllık kurşun levha üretiminde sektörün en eski firmalarından bir tanesi. Kurşun levha üretimi yapıyoruz cami kubbelerine. Yani camilerimizin kubbe kaplamalarının imalatlarını yapıyoruz. Kaliteli bir firmayız.
Hangi şehirden katılıyorsunuz fuara?
Ankara'dan katılıyoruz. bin dokuz yüz altmış Ankara kurulumlu bu firma. Dördüncü kuşak yöneticisiyim bu firmanın. Sektörün en öncü firmalarından bir tanesiyiz diyebilirim.
Nasıl geçiyor peki şu an fuarın gidişatından memnun musunuz?
Bu sene geçen seneden daha kötü. Bu sene geçen seneden daha kötü. Şu ana kadar çok fazla bir katılımcı göremedik fuara. İşte cumadan sonrayı bekliyorduk. Bir de hafta sonunu bekliyoruz. Cumartesi pazar nasıl geçecek? İki günümüz kaldı. Aynen.
Peki müşterilerin size ulaşması için herhangi bir iletişim bilgisi alabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim, Ankara Kayaş'ta tesisimiz. Ankara Kayaş ve Rüzgarlı Sokak dediğimiz Ankara'da inşaat malzemecilerinin olduğu yerdeyiz. Genelde satışımızı Rüzgarlı ofisinden yapıyoruz. Telefon numarası sıfır üç yüz on iki üç yüz on bir seksen sekiz on altıdan sabah sekiz akşam beş saatleri arasında müşterilerimizin hepsi bize ulaşabilir.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim size fuarda.